Geldik ısı sıcaklık ünitemize. Arkadaşlar sorularımızı çözmeye başlamadan önce kısa bir özetleme yapalım. Önemli olan terimlerimizi ve özelliklerini hatırlayalım. İlk önce sıcaklık ile başlıyoruz. Arkadaşlar sıcaklık neydi? Bir maddenin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Ölçünün üzerinde özellikle duruyorum. Eğer ortalama kinetik enerjisidir gibi bir ifade görürseniz yanlış. Bu ortalama kinetik enerjinin bir ölçüsüdür. Sıcaklık bir ölçümdür arkadaşlar. T ile büyük T harfi ile gösterilir. Skalerdir. Temel büyüklüklerimizden biridir arkadaşlar. SI birimi yani uluslararası sistemde birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Santigrat ve Fahrenheit'te kullanılıyor. Özellikle santigrat dereceyi, Celsius'u biz Türkiye'de çok kullanıyoruz. Fakat SI birimi, uluslararası birimi nedir? Kelvin'dir arkadaşlar. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Maddelerin sıcaklığı artabilir, azalabilir. Isı, sıcaklık farkından dolayı sıcak maddeden soğuk maddeye aktarılan enerjidir arkadaşlar. Şimdi bu sıcaklık farkı kelimesi önemli. İki maddenin sıcaklığı aynıysa o zaman ısı alışverişinden de söz edilemez. Aktarılan enerjidir. Isının en güzel tanımı budur arkadaşlar. Bazı yerlerde transfer kelimesi de kullanılıyor. Aktarılan demek zaten Türkçesi. Skalerdir. Q ile gösterilir arkadaşlar. SI birimi Joule'dür. Enerji olduğu için SI birimi de Joule'dür. Fakat ısı da çok fazla kalori de birim olarak kullanılır. Birçok yerde de görürsünüz arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Geldik iç enerjiye. Maddenin kinetik, potansiyel ve varsa radyoaktif enerjisinin toplamıdır. Yani maddenin toplam enerjisine ne diyoruz biz? İç enerjisi diyoruz. Sıcaklığımız artarsa, T'miz sıcaklığımız artarsa kinetik enerjimiz artacağından dolayı buna bağlı olarak iç enerjimiz de artar. Fakat sadece sıcaklığın değişimi mi iç enerjiyi değiştirir? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla kesinlikle sorularına dikkat etmelisiniz. İlla her sıcaklık değişiminde iç enerjiye bağlantı yapmayacağız. Yani sıcaklık sabitken de iç enerjide bir değişim olabilir. Mesela radyoaktif bozulma olmuş olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Geldik ısı sıcaklık karşılaştırmasına. Bir cismi dokunduğumuzda hissettiğimiz sıcak ya da soğuk dediğimiz, sıcaklık ya da soğukluk olarak algıladığımız şey maddenin ısısı değildir arkadaşlar. Maddenin nesidir? Sıcaklığıdır. İlk özelliğimiz. Geldik ikinci özelliğimize. Bir sistemin anlık ısısı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Isı direkt ölçülemez. Kalorimetre kabı ile dolaylı olarak ölçülebilir arkadaşlar.
3. Isı ile alakalı işte maddenin ısısı artıyor, azalıyor kelimelerini kullanamayız. Maddeler sadece ısı alır ya da verirler arkadaşlar. Termometreler. Sıcaklığı ölçen aletlere termometre denir. 3 gruba ayırıyoruz. İlk termometre çeşidimiz metal termometreler. Metallerin genleşebilme özelliğine göre çalışırlar. Yüksek sıcaklıkların ölçülmesinde mesela fırın ve fabrikalarda kullanılırlar arkadaşlar. İkinci termometre çeşidimiz gazlı termometreler. Hassas sıcaklık ölçümleri için kullanılırlar. Yani çok çok minik bir sıcaklık farkı da olsa onu algılamaya yararlar. Gazların genleşmesine göre çalışırlar. Tıp ve sanayide ve bazı laboratuvarlarda kullanılırlar arkadaşlar. 3. Sıvılı termometreler. İçerisinde sıvı bulunan kılcal borulardan yapılmış termometrelerdir. Şekildeki gibi bir borumuz vardır. İçinde de genellikle ne kullanıyoruz arkadaşlar? Civa ya da alkol kullanıyoruz. Günlük hayatta ve laboratuvarlarda kullanılıyorlar. Şimdi geldik termometrelerin farklı birimler kullanmasına, aslında sıcaklık birimi çeşitlerimize geldik. Şimdi bir Kelvin termometremiz var arkadaşlar. Kelvin termometresini zaten uluslararası olarak da resmi olan birimimizdi Kelvin'imiz. Donma noktasını suyun ne ölçüyor Kelvin? 273 Kelvin ölçüyor. Kaynama noktasını ise 373 Kelvin ölçüyor. Fahrenheit termometrelerimiz donma noktasını 32 Fahrenheit, kaynama noktasını suyun ise 212 Fahrenheit ölçer. Celsius termometrelerimiz suyun donma noktasını 0, kaynama noktasını ise 100 santigrat derece olarak ölçer arkadaşlar. Bazı sorularda size bir X termometresi var deyip onun da değerlerini verebilir. İşte ben der bir termometre yaptım. Suyun donma noktasını işte şu kadar ölçüyor, kaynama noktasını bu kadar ölçüyor deyip sizden bir ev termometresi yapmanızı da isteyebilir. Arkadaşlar birimleri birbirine çevirmek için hep şunu yapıyoruz. Bir tane X belirliyoruz. Mesela işte şurada C'nin kaç Fahrenheit'a eşit olduğunu bulmak istiyorum. Aralıkların farkını alıp birbirine bölüyoruz. Yani şu aralığın tam aralığa oranı eşit olmalıdır diyoruz. Bu küçük aralığın tam aralığa oranına, yani C eksi sıfırdan C bölü 100 eksi sıfırdan 100 eşit olmalıdır. F eksi 32'den 212 eksi 32'den de 180 gibi. Bu şekilde eşitleme yaparak sorularımızı çözeceğiz. Soruların üzerinde daha net anlaşılacaktır arkadaşlar. Son bir de size şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar Bir termometre ile ölçülebilecek en küçük sıcaklık 0 Kelvin'dir ya da eksi 273 santigrat derecedir. Bunun altında bir sıcaklıktan biz bahsedemeyiz. Madde bunun altında yapısını korumayacaktır arkadaşlar. Biz bu sıcaklığa mutlak 0 diyoruz arkadaşlar. Kazanım kavrama 15 testimizi bir diğer adıyla ısı sıcaklık 1 testimizi çözmeye başlıyoruz. İlk sorumuz: bir maddeye ısı verildiğinde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle gerçekleşmez? Arkadaşlar madde ısı aldığında sıcaklığı artabilir mi? Artabilir. Sıcaklık arttığı için iç enerjisi artabilir mi? Artabilir. Isınıp genleşir mi? Genleşebilir. Eğer mesela 0 santigrat derecede bir buz olduğunu düşünün. Isı aldığında ne yapacak arkadaşlar? Erimeye başlayabilir mi? Yani hal değişimine başlayabilir mi? Başlayabilir. Demiş ki ısısı artar. Arkadaşlar ısıyla alakalı artar, azalır kelimelerini kesinlikle kullanamıyorduk. Dolayısıyla Edirne şıkkımız yanlış. İkinci sorumuza geldik. Termometrelerle ilgili verilen yargılarından hangileri doğrudur? 1. Gazlı termometreler hassas sıcaklık değişimlerini ölçmek için kullanılır. Doğru arkadaşlar. 2. Sıvı termometreler orta sıcaklıkları ölçmek için. Evet arkadaşlar, evde kullanırız bunları. İşte tıpta kullanırız. Niye orta sıcaklıklar için kullanıyoruz? 3. Metal termometreler çok düşük sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Yanlış arkadaşlar. Tam tersi, çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Doğru cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olur. Üçüncü soru. Fahrenheit termometresinin 50 derece Fahrenheit'i gösterdiği bir sıcaklığı Celsius termometresi kaç derece santigrat gösterir? Hemen arkadaşlar çiziyorum bir tane santigrat Celsius'lu bir termometre çiziyorum. Suyun donma noktasını 0, suyun kaynama noktasını ise 100 gösterir arkadaşlar. Fahrenheit'ta ne olacak? Suyun donma noktası 32, kaynama noktası ise 212 Fahrenheit derece görünecek. Şimdi bana diyor ki eğer diyor 50 derece Fahrenheit ölçmüşsem sıcaklığı bu Celsius'ta neye denk gelir? Bilmediğim için neye denk geldiğini x olsun diyorum. Ondan sonra şunu yapıyorum arkadaşlar. Şu aralığın tamamına oranı eşit olmalıdır. Bu aralığın tamamına oranı diyorum. Şimdi x eksi 0 oldu ilk aralığım bölü 100 eksi 0'dan 100 eşit olacak. 50 eksi 32 bölü 212 eksi 32 ne oldu? X bölü 100 Eşit oldu 18, 50'den 32 çıktım, bölü 180. Hemen bir sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gider. 18'ler birbirini sadeleştirdi. X'imiz kaçmış arkadaşlar? 10 santigrat dereceymiş. Cevabımız Adana olur. Dördüncü sorumuz. Fahrenheit termometresi hangi sıcaklık değerini Celsius termometresinin gösterdiği değerin iki katı gösterir? Hemen termometrelerimizi çizelim. Bir tane santigrat varmış, bir tane de Fahrenheit varmış. Arkadaşlar donma noktamızı 0'a 32 gösterecekler. Suyun kaynama noktasını ise 100'e 212 gösterecekler. Diyor ki Fahrenheit termometresi hangi sıcaklık değerini Celsius'un gösterdiğinin iki katı gösterir? Yani ben Celsius'ta bir X sıcaklığı okuduğum anda diyor ki bunu Fahrenheit 2x olarak, iki kat olarak okusun diyor. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Farkların oranını alıyorum. Yazalım. X eksi 0 bölü 100 eşit olmalı. 2x eksi 32 bölü 212 eksi 32 oldu. X bölü 100, 2x eksi 32 bölü 180 oldu. Hemen bir sadeleştirme yapalım. Sıfırlara birbirini götürttürelim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 18 tane x eşit olacak. Onu da dağıtıyorum. 20x eksi 320'ye. 18x'i karşıya atarsam 20x eksi 18x. 320'yi de buraya aldım. O zaman 2 tane x 320 ise x'imi ne buldum arkadaşlar? 160 santigrat derece olur x'in cevabı. Beşinci soru. Bir X termometresi, bir X termometremiz varmış. Suyun donma noktasını 15. Kaynama noktasını ise 65 gösteriyormuş. Y termometresi ise, demek ki bir tane de Y termometremiz var. Donma noktasını yine suyun eksi 60, kaynama noktasını ise 140 gösteriyormuş. Tamam. Buna göre X termometresi 45 X'i gösterirken Y neyi gösterir? Y diyelim. Değerinin ne olduğunu bilmiyorum. Yine arkadaşlar farkların oranını alıyorum. Şurada ne var? 45'ten 15 çıktı. 30 bölü 65'ten 15 çıkaracağım. Eşittir diyeceğim. Y eksi eksi 60. Değerim eksi 60. İlki formülden geldi. Bir de eksi olduğu için bir eksi daha var.
Yukarıda ne var? 140 eksi eksi 60 diyorum. Biraz toparlarsak 30 bölü 65'ten 15 çıkardık arkadaşlar. 50 eşittir y artı 60. Eksi ile eksinin çarpımı 60 getirdi. 140 artı 60'tan da 200 oldu. Şimdi hemen bir sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gitti. Şuradan 5'i 5'e böldük. 1, 200'ü 5'e böldük. 40 oldu arkadaşlar. Bir de içler dışlar çarpımı yaparsak 40 kere 3 120 eşittir. Y artı 60'tan y'miz ne geldi? 60 geldi arkadaşlar. Altıncı sorumuz, termometre ile aşağıdaki sıcaklık değerlerinden hangisi ölçülemez? Arkadaşlar cevap direkt Denizli. Neden? En küçük yazabileceğim Kelvin değeri 0 Kelvin'dir. Mutlak sıfırdır arkadaşlar. Kelvin asla eksi olamaz. 0 Kelvin'den daha düşük bir sıcaklık bulunamaz. O yüzden termometre ile eksi 50 Kelvin diye bir şey ölçemeyiz. Evet, geldik termometre duyarlılığımıza. Bir diğer adıyla hassasiyeti, yani ne kadar doğru ölçtüğü, ne kadar duyarlıysa, ne kadar hassassa, yuvarlamadan böyle minnacık işte 0,0001 santigrat derecelik farkları bile algılayabiliyorsa çok hassas bir termometredir deriz biz ona. 4 tane faktöre bağlıdır arkadaşlar. İlki termometrede kullanılan sıvının genleşme katsayısı. Bu ne kadar büyükse, ne kadar büyük bir genleşme katsayısına sahipse sıvı, o kadar hassasiyetimiz, şuraya has diye yazalım, hassasiyetimiz artar. 2, termometrenin hazne büyüklüğü. Şimdi şöyle bir termometremiz olsun arkadaşlar. Altta da böyle haznesi var. Bu haznede haznemiz ne kadar büyükse o kadar hassastır termometremiz. Termometre borusunun inceliği, incelik arttıkça, yani ne kadar ince o kadar iyi. İnce termometreler daha hassastır arkadaşlar. Sonuncusu da skala sıklığı. Şimdi şöyle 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 çizgilere, bölmelere ayrılmıştır ya arkadaşlar. Şunlar ne kadar sıksa, ne kadar fazla çizgi varsa, skala dediğimiz orası, o kadar hassas olur termometrelerimiz. Soru 7 ile devam ediyoruz. Bir termometrenin hassasiyetini artırmak için hangilerini kullanmak uygun olur? Genleşme katsayısı büyük olan bir sıvı almak doğru. Kalın borulu bir termometre almak yanlış arkadaşlar. Geniş hazne kullanmak doğru. Cevap 1 ve 3 Ceyhan olur. Isı ve sıcaklıkla ilgili hangisi doğrudur?
A şıkkı sıcaklık kalorimetre kabı ile ölçülür. Yanlış arkadaşlar. Niye? Termometre ile ölçülür. B şıkkı ısı enerjisi ölçülemez. Ölçülür arkadaşlar ama kalorimetre kabıyla dolaylı olarak ölçülür. O yüzden bu da yanlış. C şıkkı ısı maddenin iç enerjisi anlamına gelen bir kavramdır. Yanlış arkadaşlar. Aktarılan sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir ısı. D sıcaklığı düşen bir maddenin iç enerjisi artar. Yanlış, iç enerjisi de azalır sıcaklık düştükçe. E şıkkı sıcaklığı artan bir maddenin taneciklerinin kinetik enerjisi artar. Doğru arkadaşlar. Sıcaklığı artırdıkça sıcaklık maddelerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü olduğu için o da artar diyoruz. 9. sorumuz ile devam ediyoruz. Birazcık uzun bir soru ama zor mu arkadaşlar? Çok zor bir soru değil. Diyor ki 10 santigrat derece hava sıcaklığını 40x, 60 santigrat derece sıcaklığı ise 140x gösteren bir X termometresi var. Şimdi termometrelerimizi hemen çizelim. Bir X termometrem var. Bir de santigrat dereceden bahsettiğine göre Celsius termometremiz var arkadaşlar. Hava sıcaklığını Celsius termometrem 10 gösterirken X 40 gösteriyormuş. Hava sıcaklığını Celsius termometrem 60 gösterirken X 140 gösteriyormuş. X termometresi suyun donma ve kaynama sıcaklıklarını kaç X gösterir? Şimdi Celsius termometremizde suyun donma noktası neydi arkadaşlar? Sıfırdı. Yani sıfırda neye denk gelecek? Buna X1 diyeyim. Kaynama noktası neydi suyun? 100'dü. Buna da X2 diyelim arkadaşlar. Şimdi bir aralığın diğerine bölümü, diğer termometredeki yine küçük aralığımızın büyük aralığımıza bölümü diye devam edeceğiz. İki tane bilinmeyen olduğu için önce bir tanesini ihmal edin. İstediğinizden başlayın. Mesela önce x1'i bulalım. X1'i bulmak için şu x2'ler bana lazım değil. Şurası yokmuş gibi davranacağım. Şöyle yapacağım. Termometremi şöyle çizdim. X1 benim neyi x1? Suyun donma noktası. Santigrat derecede 0. Bir de onu biliyorum. 10'da 40'a denk geliyor. Onu biliyorum. Bir de 60'da da 140'a denk geliyorduk. Onu biliyorum. Tamam. Diyeceğim ki şu küçük aralığımın tamamına oranı bu küçük aralığımın tamamına oranına eşittir. Yani 40 eksi x1 bölü 140 eksi x1.
Eşit olmalıdır. 10 bölü 60 eksi 0'dan 60 geldi. Sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak 6 kere 4'ten bir de sıfırımız var. 240 eksi 6 x1 eşittir 140 eksi x1 oldu. Bunu bu tarafa alırsam artı 6 eksi 1 daha 5 tane x1 eşit olacak 240 eksi 140'tan 100 eşittir 5 tane x1'den x1'im ne geldi? 20 geldi. Suyun donma noktasını ne buldum arkadaşlar? 20 buldum. Yani cevap ya Ceyhan ya da Denizli olacak. Şimdi bir de suyun kaynama noktasına bakalım. Suyun kaynama noktasına bakmak için de yine termometrelerimi tekrar çizeceğim arkadaşlar. Aldım termometrelerimi. Santigrat derece. Burası net görünüyor mu? Görünüyor. Santigrat derecede 0'ı aldım. 0 neye denk geliyor artık biliyorum. 20'ye denk geliyor. 40'ı alayım bir de. 40'da da 10'a denk geliyorduk santigrat derecede. 100 olduğunda yani kaynama noktasında neye denk geldiğini x'in bulmak istiyorum. Ona da x2 demiştik arkadaşlar. Yine bu aranın tam büyük olan araya oranını şu aralığın tamamına oranına bölerek yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle çevirelim. Boş bir sayfa alalım. Evet. Şimdi aralığı yazarsak 40 eksi 20'den ne oldu? 20 bölü x2 eksi 20 eşittir diyeceğim. 10'dan 0 çıktı 10 bölü 100'den 0 çıktı 100'e. Hemen bir sadeleştirme yapıyorum. Sıfırlar gidecek. İçler dışlar çarpımı yaparsak 20 çarpı 10'dan 200 eşittir x2 eksi 20. 20'yi de buraya attık. X2 ne olacak arkadaşlar? 220 olacak. Öyleyse cevabımız neymiş? Denizli olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz ısı ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Isı bir enerji çeşididir. Doğru arkadaşlar. Çünkü ısı bir enerji çeşididir. 2 termometre ile ölçülür. Yanlış. Kalorimetre kabı ile ölçülür arkadaşlar. Termometre ile sıcaklık ölçülüyordu. İkinci ifademiz yanlış. Soğutulan maddelerin ısısı azalır. Arkadaşlar yani soğutulsun ısıtılsın orasında değiliz. Isı azalır, artar diye bir şey diyemiyoruz. Madde ısı alır ya da verir diyoruz. Dolayısıyla üçüncü ifade de yanlış. Cevap Edirne. 10. sorunun cevabı.
11. sorumuz. X, Y, Z cisimlerinin sıcaklıkları sırası ile Fahrenheit, Kelvin ve Celsius termometreleriyle ölçüldüğünde termometreler 60 Fahrenheit, 60 Kelvin ve 60 santigrat dereceyi gösteriyor. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin sıcaklıklarının soğuktan sıcağa doğru sıralanışı nasıldır? Arkadaşlar hepsini santigrat dereceye çevirip birbirleriyle kıyaslayalım diyoruz. Şimdi Kelvin'den santigrata ya da santigrattan Kelvin'e çevirme için bir kısa yolumuz var. Kelvin'den santigrat dereceye çevirmek istiyorsam arkadaşlar ne yapıyorum? 273 ekliyorum. Santigrat dereceden Kelvin'e çevirmek istiyorsam da 273'ü çıkarıyorum. Ben bütün sıcaklıklarımı santigrat dereceye çevirmek istiyorum. Zaten Z neymiş arkadaşlar? 60 santigrat dereceymiş. Y'yi de aldım. 60 Kelvin diyor. Ondan 273 çıkartıyorum. Neye denk gelecek arkadaşlar? Eksi 213 santigrat dereceye denk gelecek. X neymiş? 60 Fahrenheit'mış. Hemen Fahrenheit'ı da santigrat dereceye çevirelim arkadaşlar. Fahrenheit için <laughs> üzgünüm, kısa bir yolumuz yok. 0'a 100 dedik. Santigratta. Fahrenheit'te ise 32'ye 212 idi donma ve kaynama noktalarımız. Ben neyi arıyorum? 60'ta santigratın neye denk geldiğini arıyorum. Yani x bölü 100 eşit olacak 60 eksi 32 bölü 212'den de 32 çıkarırsak 180. Hemen şu sıfırları sadeleştirelim. 60'tan da 32 çıkartırsak 28. Bir de buradan onluğumuz var. 280 bölü 18 oldu arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar yaklaşık diyorum 15 santigrat derece olur. O zaman en büyük sıcaklığımız hangisidir? Soğuktan sıcağa sıralayın diyor. En soğumuz Y, sonra X, sonra da Z olur. Y, X, Z, yani doğru cevap Bursa olur. 12. soru. K ve L maddeleri bir iletkenle şekildeki gibi birbirine bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğru dediğinde ufak bir ihtimal bile olsa o şıkkı eleyecek. Hemen diyorum ki olabilir, o zaman bunu eleyeyim.
İlki TK büyüktür TL ise, yani şu maddenin sıcaklığı diğerinden büyük ise ısı akışı K'dan L'ye doğrudur. Arkadaşlar bu kesinlikle doğru. Çünkü her zaman sıcaklığı fazla olan maddeden az olanı, sıcaktan soğuğa doğru bir ısı aktarımı olur. İlk ifade kesinlikle doğru. Yani Denizli ve Bursa şıklarını eledim. İkincisi TL büyüktür TK ise, yani şu maddenin sıcaklığı diğerinden büyük ise L'nin ısısı K'nın ısısından büyüktür. Bir kere ısıyla alakalı büyüktür, küçüktür kelimeleri kullanamayız. Isı aktarılan enerjidir. İkinci ifade kesinlikle gitti arkadaşlar. Cevap geldi buradan. <laughs> Adana olmak zorunda ama 3'e de bakalım. K ve L arasındaki sıcaklık farkı arttıkça denge sıcaklığı azalır. Hayır arkadaşlar, yani bununla bir alakası yok. Hani farklı sıcaklık değerleri için daha büyük bir sıcaklıkta elde edebilirsiniz. Yani maddeyi artırırım. Bunu mesela 100 santigrat derecede madde yaparım. Ama bunu işte 2 santigrat derecede madde yaparım. Bunu 1000 kat daha fazla yaparım. 99'a kadar bile çekebilirim. Böyle bir şey için söyleyemeyiz. Cevap doğru cevap. Kesinlikle doğru olan cevabımız nedir? Adana olur.